Merhaba, artık derslerimizle Canva'yı sekmeler halinde öğreneceğiz. Sekmelerini tamamladıktan sonra tasarıma geçeceğiz. Canva ana ekranını açtığımız zaman karşımıza tasarım oluşturun adında bir sekme çıkacak. Nedir bu sekme? Tıkladığım zaman bana ne tasarımı yapacağımı soran bir sekme. Örneğin sen bir davet kartı mı tasarlayacaksın, broşür mü tasarlayacaksın, tişört mü tasarlayacaksın, Instagram gönderisi mi tasarlayacaksın? Bunları soruyor. Daha detaylı bilgi edinebilmek için örneğin bu kısma Instagram şeklinde yazı yazarsak bize daha farklı yelpazede seçenekler sunacak. Hikaye, reel videosu, gönderi veya başlıklar altında ne paylaşacağını soruyor. Instagram gönderisine bastığım zaman gördüğünüz gibi Instagram'da paylaşılması gereken ölçüde bir şablon karşıma çıktı. Geri geliyorum. Bu Instagram gönderisinin yanında 1080 x 1080 piksel diye bir yazı yazıyor. Bu nedir? Instagram'da paylaşılması gereken ölçü. Örneğin biz özel boyutlara gelip bu kısımdan 1080 x 1080 yazarsak da bu ölçüyü manuel olarak girmiş oluruz. Buradaki seçeneğe inç, milimetre, santim ve piksel seçeneğine de piksel yapmamız gerekiyor. Ve yeni tasarım oluştur dediğimde bu tasarımla bu tasarımın ölçüleri aynı olacak. Yani isterseniz manuel olarak girersiniz bu kısımdan, isterseniz Canva'nın size sunduğu ölçülerde devam edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.